Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın 13. bölümünü çekiyoruz. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Neyse videoya geçelim. Evet, bugün kendime bir akvaryum yapmak istiyorum. Çünkü birazcık buraları güzelleştirmem lazım. Daha güzel bir görüntü katmam lazım. O yüzden buraya bir yere akvaryum yapacağım. Tam şuraya olabilir aslında. Buranın üstünü temizlersem olabilir aslında. Evet, tam buraya yapacağım akvaryumu. Evet, yapmaya başlayacağım. Benim sadece birazcık cama ihtiyacım var, bu yüzden cam yapacağım. Evet, şimdi buranın hepsini kum ve çakılla dolduracağım. Bana sadece birazcık daha kum lazım. Evet, şimdi bu camları buraya koymam lazım böyle. Evet, sadece 8 tane cam kaldı, umarım yeter. 6 tane daha cam lazım. Tamam, 6 tane kum kazdım. Akvaryum için balık tutmam lazım. Balıklar gelin. Almam lazım bu balıkları benim. Tamam, aldım. Bunlarla da bir tane balık almam lazım. Bunu da aldım. Somonu da aldım. Bir tane daha almam lazım balık. O da şurada. Hiç almadığım bir balık çeşidi almak istiyorum. Evet, burada. Gel buraya. Aldım. 10 tane falan balığımın olmasını istiyorum ama şu anda ilk başta şu camları yerleştirmem lazım. Evet, yaptım. Şimdi de bunun içine balıklar ve suyla dolduracağım. Şimdi gidip artık balık tutabilirim. Evet, şimdi buralara yosun koyacağım.
Evet, bence yeter. Yeterli sayıda yosun koyduğumu düşünüyorum. Belki şuralara daha koyabilirim. Bence yeterli sayıda koydum. Evet, şimdi son olarak burayı bir kazmam lazım böyle. Ve burayı betonla kaplamam lazım. Evet, şu an hala tam bitmedi. Evet, şimdi burayı böyle yapacağım, böyle yapacağım. Böyle gelecek, buradan böyle, böyle gelecek. Sonra burayı böyle yapıp şuradan bunu getireceğim. Buradan bir daha getireceğim, buradan bir daha getireceğim, buradan bunu getireceğim. Ve bunu kıracağım. Ve bitmiş olacak, evet. Ve aşağı inip bakalım. İyi duruyor, kötü durmuyor değil. İyi duruyor, bayağı iyi duruyor. Hiç kötü durmuyor, hiç kötü durmuyor. Çok iyi duruyor. Meşalelerimi koyacağım buraya. Evet, meşalelerimi de koydum. Çok güzel gözüküyor dışarıdan. Evet, çok iyi gözüküyor. Evet, son olarak da halılara böyle koydum. Evet, sonunda akvaryumum bitti. Evet, gördüğünüz gibi akvaryum çok iyi gözüküyor ve bence akvaryum çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akvaryum. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.